Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Size bugün öyle güzel bir dua öğreteceğim ki bu duayı okuyana 70 melek eşlik eder deniliyor hocam. Ve o kişi Cenab-ı Allah'tan ne isterse Allahu Teala onu ihsan eder. Melekler size manevi bir koruma gibi eşlik ederler hocam. Kazalardan, belalardan, kötülüklerden, musibetlerden Allahu Teala'nın manevi muhafazası altına gireriz. Bu dua kendimize okuyabileceğimiz, işe gönderirken eşimize okuyabileceğimiz, okula gönderirken yavrularımıza, çocuklara, torunlara okuyabileceğiniz efsane faydalar göreceğiniz, oh be elhamdülillah iyi ki bu duayı öğrenmişim diyeceğiniz harika bir dua. Bana çok soruyorsunuz. Hocam çocuklara hangi duayı okuyalım? Hocam torun bakıyorum. Anneanneler, babaanneler şimdi hep torun bakıyor. Ne yapacak? Anne baba çalıştığı için torun bakma işi <laughs> anneannelere kaldı, babaannelere kaldı. Allah'ım sağlık, sıhhat, afiyetler versin. Hocam ne okuyalım torunlara diyorsunuz? Çok hareketli, çok hiperaktif veya bazıları çok agresif, çok yaramaz. Anneanneyi yoruyor, babaanneyi yoruyor. He? Durduğu yerde durmuyor. Oğlum, kızım dur diyorsun. Yok. Hocam bir dua söyle, bunlar böyle halim, selim, sakin bir şey olsun. Öğretelim inşallah. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazıp toplu dualardan nasibimizi almayı unutmayalım. Bu duayı öğrettikten sonra beraber okuyacağız hem Arapçasını hem anlamını. Sonra size bir de sürprizim var, tamam mı? Şöyle 2 dakika sonra hemen onu da söyleyeceğim. Ama öncesinde duamızı bir öğrenelim. Arkadaşlar bu duanın özelliği nedir biliyor musunuz? Çok kıymetli bir dua olması. Kim 3 defa bu duayı okur, güzel bir niyet ederse melekler ona 24 saat boyunca, yani bir gün boyunca koruma ve eşlik etme vazifesiyle Cenab-ı Allah o melekleri vazifelendirir diyor. Elhamdülillah. Çok muazzam bir şey. Çok muazzam bir şey. Dediğim gibi kendimize, ailemize, yavrularımıza okuyalım inşallah. Tamam mı? Dua Ali İmran suresinden hocam bir ayeti celile, Şehidallahu ayeti var ya, 18. ayeti kerimesi. Ayeti bu Ali İmran suresindeki bu ayeti kim okumaya devam ederse Cenab-ı Allah 70 melek yaratır. <clears throat> Bu 70 melek o kimse için diyor kıyamete kadar istiğfar eder. O kimsenin affını isterler. Allah Teala o meleklerle diyor o kulunu kötülüklerden muhafaza eder. İşte okunacak ayeti kerime şu. Bismillahirrahmanirrahim. Şehidallahu ennehu la ilahe illahu vel melaiketu ve ulul ilmi kaimen bil qisti la ilahe illa huvel azizul hakim.
Allah, melekler ve ülül ilm, yani ilim sahipleri ondan başka ilah olmadığına adaletle şahitlik ettiler. Ondan başka ilah yoktur. O mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Ayeti celilesidir. Siz de ister kendinize okuyun, ister çocuklara okuyun, ister eşinize okuyun. Ben bunu birçok kardeşimize şey demiştim. Önünüze böyle bir sürahi koyun arkadaşlar. İçine su doldurun. Suya bu duayı arkadaşlar, bu söylediğim ayeti çok değil ha kardeşler. 3 defa. 3 defa ya. Her gün 3 defa okuyun bunu. O sürahideki suyu da için. Çocuklara içirin. Çocukların suluğuna okuyun. Anneanneler, babaanneler, anneler, babalar. Yavrularımızın suluklarını okuyalım. Cenab-ı Allah her türlü kötülükten muhafaza eylesin. İnşallah. Çaya, çorbaya, yemeğe, pilava koyun o sudan. Şifa olsun. Yiyenlere şifa olsun. Misafir gelir, onlar da yesin. Ev ahalisi, onlar da yesin. Onlar da istifade etsin. O sudan içsin. O suyla yapılan yemeklerden tatsın. Tamam mı? Bu duayı okuyoruz, bu bir. İkincisi arkadaşlar, bakın günlük hayatımızda evimizden, kapıdan dışarı çıktık mı türlü çeşit tehlikelerle karşı karşıyayız. Kötü insanlar, kötü bakışlar, nazar edenler, haset fesat edenler, ondan sonra kötü kalpli insanlar, Allah korusun kaza, bela, musibetler, her şey olabilir. Ama Allah'ı Celle Celaluhu Rabbimizin korunması altına girmeyi ümit ederiz, değil mi? Bunun için bak ben boynumda taşıdığım bir duam var. Erbaîn-i İdrisiye. Allah Teala'nın İdris Aleyhisselam'a öğrettiği 40 duadır bu. O 40 duadan 2 tanesini hocam şu kolyeye yazdırdım ben. Bak şu platformda ilk. Kimse de sana bunu anlatmaz. Kardeşiniz söylüyor, iyi dinleyin. Bak Yemen akik taşı. Vücuttaki bütün negatif enerjilere, vücudumuza gelebilecek bütün negatif enerjilere karşı bir şemsiye açmış gibi düşün. Korunma, bir antivirüs. Peygamberimizin hadisi şerifi var bu akik taşı ile alakalı tavsiye etmiş sahabelere. Kim üzerinde bulundurursa işi gücü akıbeti hayır olur buyurdu. Hatta bir yerde okudum, diyor ki üzerinde akik taşı bulunan kişi suda boğulmaz. Allah Allah. Akik taşımı taktım gideyim boğaza atlayayım demesen gene de benim gibi yüzme bilmiyorsan. <laughs> Ben yüzme bilmiyorum da yine de biraz ufak tefek bir şeyler yapıyorum yani. Kolyemi de çıkartmıyorum. Akik taşı üzerimde. Daha önemlisi hocam, akik taşı zaten güzel. Hele hele üzerindeki o İdris peygamberin dualarından 2 tanesi yazıyor. Ön yüzünde ve arka yüzünde. Çerçevesi 925 ayar gümüş. Dualardan bir tanesi hocam bize etrafımızdan gelebilecek bütün kötü enerjilere, nazar, haset, fesat, sihir, büyü, musallat, kısmetsizlik, bereketsizlik, nasipsizlik, aşırı öfke, aşırı kavga, tamamına karşı halim selim olmak, korunmak için bir dua. Kolyede yazıyor. Diğer yüzünde de Fakirlikten, yoksulluktan, miskinlikten, borçtan, dertten, maddi sıkıntıdan, bereketsizlikten kurtulmak. Hocam dünyalık elde etmek, zenginlik elde etmek, rızık bereketin artması için üzerimize taşıyacağımız dua. O da burada yazıyor. Erkek, kadın, herkes takar bunu hocam. Alalım çocuklarımıza, kendimize, kimin ihtiyacı olduğunu düşünüyorsan al. WhatsApp numaram ekranda, nasıl oluyor falan detaylı bilgi isteyenler abi yazsın WhatsApp'tan bana. Yazın WhatsApp'tan, yardımcı olalım kardeşlerimize inşallah. Bu bir. İkincisi hocam, bu kolye ile beraber, bu kolyeyi dedim ya 40 duadır bunların toplamı. O 40 duayı da ayrıca hazırlattırdım bir kitap halinde. Hocam çok güzel oldu bu. Yani çok emek verdik ama elhamdülillah güzel oldu. Bir kişinin dünya ve ahiretle ilgili tüm isteklerinin gerçekleşmesi için, dünya ve ahiret bütün sıkıntılardan kurtulmak için okunacak 40 ayrı konuda 40 ayrı dua. Yani bana dua edersiniz ya. Öyle fayda görürsün ki şu dualardan. Aman ya Rabbi. Bu dua kitabını da size kolyenin yanında hediye ediyorum. O 40 tane duayı ayrı ayrı da okuyabiliriz. Ama özellikle bir terkip var. Diyor ki kim bu 40 duayı bir kağıda yazarsa, bir levhaya yazarsa, evine asarsa, çalıştığı yere asarsa oraya maddi ve manevi bereketler yağar. Oradaki huzursuzluklar, kavgalar, gürültüler biiznillah biter gider. Bak yazdırdık işte 40 dua burada yazıyor. Al bunu as evine. Oğluna, kızına, arkadaşına, kendine, kimin ihtiyacı varsa bedava gönderiyorum. Birinci dua afişim bu. İkincisi Hizbul Masun. Büyük korunma kalkanı derdi hocamız. İmam Gazali yazmış. Kaddesallahu sırrahu. Evliyaullah'ın büyüklerinden. Hizbul Masun kim okursa bu duayla hemhal olursa, bu duayla meşgul olursa, kim buna devam ederse, kim bunu asarsa bulunduğu yere Cenab-ı Allah onu her türlü kötülükten korur. Bir insan hapse düşse, suçsuz yere hapse atsalar, Hizbul Masun duasına sarılsa diyor, Allah-u Teala ona bir çıkış gösterir, onu kurtarır. Bu kadar büyük. Sonra Hilye-i Şerif, Efendimizin mübarek hilyesini anlatır. Yani dış görünüşünü anlatır bu Hilye-i Şerif. Böyle güzel bir tablodur. Bundan da hocam etrafında gerçekten güzellik görmüş, fayda görmüş, bereket görmüş çok insan tanıyorum. Bugün de kardeşlerime göndereceğim. Ailevi muhabbetsizlikler, ailevi sıkıntıları olanlar, bereketsizlik olanlar, çok nazar değiyor diyenler, hocam bizim hiç sıkıntımız, derdimiz bitmiyor, dertten başımızı alamıyoruz diyenler, dokunduğum dal kuruyor, böyle bir nasipsizlik var diyenler. Bu Hilye-i Şerif'i asın inşallah evinize, tamam. WhatsApp'tan bana yazın. Yeni bir sohbette görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.